Herkese selam olsun dostlar. Bugün ne konuşacağız? Atatürk ve ekonomi. Bunun için bir hafta boyunca ciddi ders çalıştım. Dokümanlarımı topladım. Bunları sizin için şimdi hep birlikte inceleyeceğiz. Zaman zaman notlarıma bakarak okuyacağım. Ve sizi bir parça aydınlatmaya çalışacağım. İzlemek isteyenler buyursun gelsin. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun borçlarını Türkiye Cumhuriyeti ödemiştir. Bunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz değil mi? Ne kadar borç olduğunu söyleyelim size. Lozan Anlaşması'na göre yüz altmış bir milyon altı yüz otuz üç bin sekiz yüz otuz üç altın, altı, altın olarak liralık borcun yüz beş milyon beş yüz elli üç bin altı yüz yirmi beşlik liralık kısmı, yani bin dokuz yüz on iki öncesi borçlarının yüzde altmış ikisi, bin dokuz yüz on iki sonrası borçların yüzde yetmiş yedisi Türkiye Cumhuriyeti'ne kalmıştır arkadaşlar. Ve bu, biz bu paraları çatır çatır ödemişiz. Bizim annelerimiz, evet, dedelerimiz ve bazılarımız bunu bir şekilde ödedik. Nasıl mı ödedik? Gelelim. Heh, bir de unutmadan kişi başı milli gelir. Evet, şöyleymiş arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üçte Batı ülkelerin ortalama kişi başına geliri altı bin dolarmış. Türkiye'nin aynı standartlara göre düzeltilmiş geliri ise yedi yüz dolarmış. Tabii bu arada arkadaşlar Osmanlı'dan devralınan, e, yüz yedi virgül beş milyon altın liranın tutan toplam borcun yüzde seksenini sildirmişiz. Onu da söyleyelim. Bu büyük bir diplomatik başarı olarak öngörülmüştür. Bu borçların ödenmesi bin dokuz yüz elli dört yılına kadar sürmüş. Osmanlı İmparator ilk dış borçlanmayı bin sekiz yüz elli dört yılında yapmıştır. Yani bu borçların tasfiyesi yüz yıl sürmüştür. Şimdi bazıları diyor ya Atatürk ne yaptı ne yaptı. Şimdi oraya geliyoruz. Kaç fabrika kurduğunu, nasıl yaptığını. Bu arada unutmadan şöyle bir şey var.
Ee, şöyle diyor, e, tasfiye edilen borçlar bankaların ve çeşitli kuruluşların elindeki tahvillerden doğan alacaklar varmış. Dolayısıyla kişilerin ellerindeki tahvillerin tutarları bu anlaşmaların dışında kalıyormuş. Yani kişilere olan borçlar arkadaşlar. O nedenle bu tahvillerin faizlerinin Osmanlı borcu olarak tek tek ödenmesine bin dokuz yüz doksan yılların sonuna kadar devam edilmiş. Evet. Yani ne oluyor? on, bir otuz beş yaşındaki kişi de bunları <laughs> borcunun bir yaşına kadar ödemiş. Evet. Diyorlar ya Osmanlı bize hiç borç bırakmadı. Nasıl borç bırakmadı? Yani sen savaşta yenilmişsin. O borçları bir şekilde ödeyeceksin. Sen ee, bu Osmanlı, ya Osmanlı demeyeyim, Devlet-i Aliye'nin aslında devamısın. Devamı olduğun için o borçları ödemekle mükellefsin. Bu arada arkadaşlar Osmanlı borçlarını ödeyen ülkelerin listesi var. Onları geçmeyeceğim. Borçları olan ülkeleri tek tek sayayım sayayım. Türkiye en başta. seksen dört milyon küsuratlı, Suriye, Lübnan, Yunanistan, Irak, Yugoslavya, Filistin, Bulgaristan, Arnavutluk, Hicaz yani bugünkü ismiyle Suudi Arabistan, Yemen, Ürdün, İtalya, Suudi Arabistan, Güney Ürdün ve Asır gene Suudi Arabistan olarak geçiyor arkadaşlar. Evet, bin dokuz yüz elli dört yılına kadar resmi borçlar e, Türkiye Cumhuriyeti tarafından ödenmiş. Fakat Yunanistan, Suudi Arabistan, Suudi Arabistan'da bunu üç bölgeye ayırmışlar. Hicaz, Necid, Asır, Arnavutluk ve Yemen bu borçların hiçbirisini ödememiş. Demek ki orada da bunlara ciddi bir kıyak geçmişler. Evet, buraya biraz borçlardan <laughs> canınızı sıktım ama <laughs> devam etmek zorundayım. Bu arada arkadaşlar şimdi arkamda gazete küpürlerini göreceksiniz bin dokuz yüz yirmi yedi yılıyla ilgili. Evet, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bir dolar bir virgül doksan dört T L'ymiş. Yani bir dolar veriyorsunuz, iki lira alıyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Tabii bu neden? E, karma ekonomi uygulanıyor. Sabit kur politikası uyguluyor. Sabit kur politikası uygulanmasından e, ziyade e, fabrika ve endüstriye büyük bir önem arz ediliyor. Tabii e, bin dokuz yüz seksenden sonra bu karma ekonomiden yavaş yavaş çıkıp liberalizme doğru geçildiği için tabii bazı devlet kuruluşları, yanlış yönetimler vesaireler var. Doların artması aslında ne zaman oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında niye dolar artıyor Türk lira karşısında? Çünkü İkinci Dünya Savaşı oluyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Savaşa girip girmeyeceğimiz belli değil. Hiçbir şey belli değil. Bunun için bazı sıkıntılar çekiyoruz, artıyor. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, yanlış yönetimden sonra dolar artmaya başlıyor. Ondan sonra e, Amerikalılar ne diyorlar? Siz üretmeyin, biz size verelim Marshall yardımları. Marshall yardımları da Türkiye'nin e, Cumhuriyeti'ne sırtına vurulmuş bir hançerdir arkadaşlar. Bizi üretmekten e, yoksun bırakarak kalitesiz malları yurda sokmuşlardır. Siz üretmeyin, biz size ucuz veririz, siz uçak üretmeyin demişlerdir. Arkamdaki zaten bin dokuz yüz yirmi yedi yılına ait gazete küpürlerini şu an görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmi yedi yılı. Evet, esas bütçemiz iki yüz yirmi dokuz milyon liraymış. Gazetede de zaten görüyorsunuz. Fazlalık on yedi milyon liraymış. Yeni vergi yok. Vergiler de tezyit edilmeyecek, alınmayacak aşağı yukarı. Doğru telaffuz ediyor olabilirim. Yani sonuç olarak öyle bir yokluk içerisinde böyle düzgün bir bütçeye ulaşmak nasıl oluyor? Yeni fabrikalarla oluyor ve portakal mandalin satarak fabrikaların biz borçlarını ödedik arkadaşlar. Evet, oraya da geleceğiz. Onu nasıl yapmışız? Ha bu arada unutmadan <laughs> Osmanlı'da faizi ilk getirdi. Faiz günah falan diyorlar ya, onu da buldum. <sighs> Çivizade'nin diğer katkılarından rahatsız olan Kanuni onu azletmiş arkadaşlar. bin beş yüz kırk ikide Ebussuud Efendi'yi Şeyhülislam yapmış. Ebussuud Efendi yüzde on ikiyi geçmemek kaydıyla para vakıflarının faizle muamele yapmasını onaylamış. Diyorlar ya, faizi işte bu cumhuriyet çıkarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin beş yüz kırk ikide yüzde on ikiyi geçmemek kaydıyla faiz çıkarılmış. Bu bilgileri <laughs> araştırın, doğru söylediğimi göreceksiniz. Ee, ben hiçbir zaman belgesiz, hiçbir şekilde delilsiz konuşmam. Evet arkadaşlar, biz bazı birçok fabrikaları Ruslara yaptırdık. Ama bunların parasını neyle ödedik biliyor musunuz? Portakal, mandalin satarak. Evet, yanlış duymadınız. Araştırın, göreceksiniz. Mustafa Kemal Atatürk şöyle bir formül bulmuş. Ruslara ödenecek paranın narenciyeden elde edilmesi, ikincisi ise fındık filesinin tek elimize alınması, hatta fındık için kongre toplanması. Evet, e, fındık filesini <laughs> vermek istemiyor çünkü başka ülkeler fındık üretirse e, ne olacak? Sizin yurt dışına fındık satmanız olanaksızlaşacak. Evet, çok ciddi bir atılım ve e, bu kurulan fabrikalar Ruslara kurduruluyor ve karşılığında biz onlara portakal satıyoruz. Borçlarımızı o şekilde ödüyoruz. Son derece mükemmel değil mi? Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin on beş yıl gibi kısa sürede birçok fabrika kurmuş arkadaşlar. İskenderun Demir Çelik, evet, Ruslar yapmış. Maliyetini parayla değil domatesle ödemişiz. Seydişehir Alüminyum'u yine Ruslar yapmış. Maliyetini yine portakalla ödemişiz. Aliağa Rafinerisi'ni Ruslar yapmış. Yine bu sefer salatalıkla ödemişiz. Oymapınar Barajı'nı Ruslar yapmış. Bu sefer neyle ödemişiz? Mandalin satarak ödemişiz. Bunun karşısında tek bir lira dahi vermemişiz. Faiz falan da yok ha. Ha bu arada bu portakal macerası nasıl olmuş arkadaşlar? <laughs> Şöyle okuyalım. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İtalya'dan e, getirilmiş Mersin, Antalya, Ege'nin bazı bölgelerine aşılanmışlar. İskenderun Demir Çelik Fabrikası, Nazilli Basma Fabrikası, Kayseri Sümerbank Tekstil Fabrikası, Şişecam Fabrikası, Aliağa Rafinerisi ve birçok fabrika Ruslar tarafından yapılıyor ve biz onlara meyve sebze vererek borcumuzu kapatıyoruz. Ve bu arada arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedide çıkarılan yasayla demin söylemiştim, fındık fidesi ihracatı kesinlikle yasaklanmıştır. Ordu ve Giresun'un fındık yetiştiren il olarak kabul edilmesi devamını da Fındık Kongresi <laughs> toplanması gibi kararlar alınmış. Ve Türkiye'de ilk defa alttan ızgaralı futbol sahası yapmışlar arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar Kars peyniri bilirsiniz. Kars peynirini de bir şekilde geliştiren, sisteme adapte eden Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şimdi bazıları diyecekler Rusya'dan Rus, gelen Ruslarla öğrendi ama bunu geliştiren ve köylüleri empoze edip tanıtımını yapan Atatürk'tür. O da nasıl mı oldu? Atatürk Kars'a gittiğinde Kars, Kars kaşarının üretilmesi Cumhuriyet döneminde gerçekleşen bir kalkınma planıymış arkadaşlar. Bölgede kaşar ustası olmadığı için, bakın antini üstünü, altını çizerek söylüyorum. Atatürk'ün talimatı Selanik'ten peynir ustaları getirilmiş. Kars'ta yaşamaya başlayan bu ustalar Kars peyniri üretilmesi Kars'ta kaşar peynir kültürünün oluşmasında büyük bir etkiye sahip olmuş arkadaşlar. Zamanla kaşar peyniri Kars Ardahan'da önemli bir zenginliğe dönüşmüş. Kars kaşarın gravyerden, bakın Kars e, kaşarın gravyerden daha kolay tüketilmesi sürecisi engellen, e, engellenmesi diyorum. E, hızlanmasına etkili olmuş. Arkadaşlar gravyerle e, kaşar aynıdır. Yani kaşar E, Türkiye'ye getirilmesi, hatta İsviçre'den de bir takım ustalar getirmiştir Atatürk ve e, gravyer değil, asıl Türkiye'ye e, kaşarı getiren, tanıtan, bu Kars kaşarının ünlü olmasını sağlayan kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. Evet, Atatürk'ün kurduğu fabrikaları şöyle bir okumak istiyorum. Yani canını sıkar mıyım, sıkacağını sanmıyorum. Evet, başlayalım. Ankara Fişek Fabrikası bin dokuz yüz yirmi dört, Gölcük Tersanesi bin dokuz yüz yirmi dört, Şakir Zümre Fabrikası bin dokuz yüz yirmi beş, Eskişehir Hava Tamirhanesi bin dokuz yüz yirmi beş, yirmi beş, Alpullu Şeker Fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı, Uşak Şeker Fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı, Kırıkkale Mühimmat Fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı, Bünyan Dokuma Fabrikası bin dokuz yüz yirmi yedi, Eskişehir Kiremit Fabrikası bin dokuz yüz yirmi yedi, Kırıkkale Elektrik Santrali ve Çelik Fabrikası bin dokuz yüz yirmi sekiz, Ankara Çimento Fabrikası bin dokuz yüz yirmi sekiz, Ankara Hava Gazı Fabrikası bin dokuz yüz yirmi dokuz, İstanbul Otomobil Montaj Fabrikası bin dokuz yüz yirmi dokuz. Evet, montaj, otomobil montaj fabrikası. Aslında ilk otomobilin sistemi, evet arkadaşlar, devrim otomobilden de önce şey ediyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz. Kayaş Kapsül Fabrikası, Nuri e, Killigil Tabanca ve Hava Mühimmat Fabrikası bin dokuz yüz otuz, Kırıkkale Elektrik Santrali ve Çelik Fabrikası bin dokuz yüz otuz birde genişletilmiş arkadaşlar. Eskişehir Şeker Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Turhal Şeker Fabrikaları bin dokuz yüz otuz dört, Konya Ereğli Bez Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Bakırköy Bez Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Bursa Süt Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, İzmit Paşabahçe Şişe ve Cam Fabrikası bin dokuz yüz otuz dörtte temel atmış. Zonguldak Antrasit Fabrikası bin dokuz yüz otuz dörtte temel atılmış. Zonguldak Kömür Yıkama Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Keçiboylu Kükürt Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Isparta Gül Yağı Fabrikası bin dokuz yüz otuz dört, Ankara, Konya, Eskişehir ve Sivas Buğday Filaları bin dokuz yüz otuz dört, Paşabahçe ve Şişe Cam Fabrikası bin dokuz yüz otuz beş yılında tamamlanmış arkadaşlar. Kayseri Bez Fabrikası bin dokuz yüz otuz dörtte temel atılmış. Nazilli Basma Fabrikası bin dokuz yüz otuz beşte temel atılmış. Bursa Merinos Fabrikası bin dokuz yüz otuz beşte temel atılmış. Gemlik Suni İpek Fabrikası bin dokuz yüz otuz beşte temel atılmış. Keçiboylu Kükürt Fabrikası bin dokuz yüz otuz beş, Ankara Çubuk Barajı bin dokuz yüz otuz altı, Zonguldak Kömür Fabrikası bin dokuz yüz otuz beş, Barut Tüfek ve Top Fabrikası bin dokuz yüz otuz altı, Nuri Demirağ Uçak Fabrikası bin dokuz yüz otuz altıda ilk Türk uçağını N U T otuz altı üretmiştir. Bu e, Kişisel bir girişimdir arkadaşlar. Malatya Sigara Fabrikası bin dokuz yüz otuz altı, Bitlis Sigara Fabrikası bin dokuz yüz otuz altı, Malatya Bez Fabrikası bin dokuz yüz otuz yedi temel atma. Bu fabrika için bütün bez ve dokuma fabrikaları Atatürk'ün sağlığında açılmıştır diye not düşürmüş. İzmit Kağıt ve Karton Fabrikası bin dokuz yüz otuz dörtte temel atılmış. Karabü-, Karabük Demir Çelik Fabrikası bin dokuz yüz otuz yedide temel atılmış. Divriği Kemir Oc-, e, Div, özür dilerim. Divriği Demir Ocakları bin dokuz yüz otuz sekiz, İzmir Klor Fabrikası bin dokuz yüz otuz sekizde temel atılmış. Sivas Çimento Fabrikası bin dokuz yüz otuz sekizde temel atılmış arkadaşlar. Ve Atatürk şöyle demiş: Türk milleti, Türk'ün malı alın, Türk parası Türk ülkesinde kalsın. Yani nedir? Bu ülke Osmanlı'nın borçlarını ödemiş. Üstelik meyve, sebze satarak birçok fabrikalar kurmuş, atılım yapmış. Ama, e, küreselcilerin, yine oyun diyeceğim. Evet, küreselcileri yine bahane buluyorum. Küreselciler sayesinde bu devlet bir şekilde, e, yok edilmeli, empoze edilmeliydi. İşte nedir? Amerikan yardımları, işte Marshall yardımları, böyle bozma çabaları içerisinde böyle devam edildi. Yani bunlardan arkadaşlar çıkaracağımız çok ders var. Bu bilgileri size hatırlattığım için memnunum. Çünkü Türk milleti unutkan bir millettir. Onun için böyle zaman zaman bazı hatırlatmalar yapılmak zorunda. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar. Sağlıkla, mutlulukla esen kalın, hoşça kalın.